Videodayken kapanmış. Ağzına sıçtım Wilson'u ya. Salla götü göbeği Wilson. Salla yavrum salla. İki o yana bir bu yana salla. Çık git lan. Ali sürmeyen. Sürmeyen. Sen acı yiyemiyorsun ki. Ali sürmeyel. Sürmeyel. Heh, tamam getirdim. Lan. Su bitti anasını satayım. Al artık eline. Vallahi tüküreceğim ha. Su dolu var mı? Son su mu? Az bir şey var gel. Az bir şey yapayım. Sen su dolursun. Tamam. Ci Cardı alacağız şimdi. Artık bir sonra kredi kartı atarız. Lan kapatma suyu. Şu su her zaman açık kalacak. Evet, su kaynıyor. Götümüz yanıyor biraz da. Evet, tamam. Aha. Ne? Sayvat. Sayvatımı bırak, döverim seni. Gel gel, ben seni hemen bir atlatayım küçük bir. İşim var Wilson. Uğraşma. Tamam. Biraz soğusun. Tutuluyorum elle. Tutula diye. Lan. Dur. Oğlum bu Wilson kör olmuş ha. Bunu bir doktora götürün. Wilson uğraşıyorum.
Demiştim iki taneyle olacak. Senin kafanı. Ah ah alt. Tamam. Lan kafama attın şerefsiz. Geri zekalı, yemin ederim geri zekalı ya. Bak headshot. Görmüyordu aptal. Bu elim var ya sana girsin. Ay geri zekalı onu da görmedi. Oo, falso aldırdım Wilson'u top gibi. En güzel parçalar Wilson'un kameralarıdır. <laughs> Evet, koleksiyonuma yeni 4 tane bir şey daha eklendi. Sen tak Wilson, ben çalacağım onları, sen merak etme. Hah, hah. Evet, tren yapan kameralar. Tamam. Hepsi daha daha güzel tren yapıyor şu anda. Gel. Tamam. Soğusun biraz. Geri zekalı içimde hala görmüyor. Hadi 1, 2, 3. Keycard gel artık. Yes. Oh, geldi sonunda be. Aa, bir dakika bir dakika. Oo, bir dakika, ne? Lan. Sen oraya nasıl gittin? Ben sana sadece bunu soracağım. Ben sana günlerdir uğraşıyorum. Sen orada kal. Bir dakika, benim gördüklerim gördünüz mü siz de? Burada ne var? Wilson git. O falso aldı. Wilson'a hemen küçük bir atlatacağım. Nasıl fake? Şu anda oradan gittiğimi düşünüyor ama. Ben şimdi çatıdan atlayıp ölmeyeceğim. Nasıl mı? İşte böyle.
Ha ha ha. Kimse bilmez abi taktikleri. Bunlar artık bundan sonra benim kamera. Tren. Tren yap. Bozma bozma, sırayı bozma. Bak dördüncü. Sen çok kaynak yap. Kaynak yapmayın. Beyler kaynak yapmayın hadi. Ha bak bak şunun gibi tren yapın bak. Ha aferin size. Tamam. Güzel duruyor ya. Tamam, key card'ı aldık. Şimdi sen bir git. Git artık. Tahta gel. Wilson çok güzel gitti. Allah belanı ya, dur. Gideceğim ben şimdi Wilson'u şimdi. Bak Wilson'dan nasıl kaçacağım izleyin. İlk önce buradan giriyoruz. Wilson yakaladı. Falso. Falso vuruşu diye bir vuruş. Attık gittik. Şimdi benim gireceğim oda bu odaya. Ben bu odaya normalde böyle giremiyorum. Pale pale turpale. Aa! Ta! Ha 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 ha. Wilson helal et. Şimdi biraz buralar biraz dağınık. Hah. Evet, şimdi çok güzel bir bölüme geldim. Bu market bölümü var ya, çok iyi bir şey ya. Eğildiğimizde kayboluyoruz. Eğilerek gideceğim. Bana bir tane reçel lazım, tamam mı? 8'de 8 yapmak istiyorsanız beni izleyin. Bir tane bu muydu? Bir tane bana bundan lazım. Tamam abi kızma. Sonra şu içecekten lazım. Bundan. Tamam. Sıkıntı yok, güzel. La havle ve la. Evet, başka kova almayacağım. Git ya.
Lan. Anasını satarım ha. Gel. Gel, sizden mi korkacağım lan? Başka ne lazımdı? Gel. Çıt çıtlar sizi. Gel toplan toplan paşam, gel gel gel. Böyle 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 gel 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 gel. Hop bakkala. Korkmuyorum lan sizden. Bas abi bas. Abi bas. Abi bas. Sonra cips almış mıydık bilmiyorum. Şu mankenler ne alıyorsa biz de ondan alacağız. Arabanda ne var? Turşu var, o var, o var. Tamam, bende de var o. Sende ne var? Cips var, tamam. Oğlum sizi nasıl bakkala gönderiyorum ya. <laughs> Sende ne var? Meyve suyu. Tamam, bir tane meyve suyu alacağım. Meyve suyu. Abi sür. Siz bir gidin. Siz çok geldiniz. 70. Meyve suyu arkada kaldı ya. Oo, ta en başa kadar gideceğim ya. Gak gene alt komşunun çocuğu bağırıyor. Lan. Aklım çıktı lan şu yüzünden. Tam bu kadar herhalde. Arabanıza bakacağım. Bacılar. Turşu. Ne bakıyorsun lan turşu? Heh. Lan benim arabamdakileri çalıyorlar. Neyse, aklınızı sıçarım ha. Bak arabamda zaten iki parça bir şey var. Yakalayamaz ki. Ben senin arabandakini çalarım. Hah. Yakala hadi. Yakala.
Niye çift zıplama yok ya? Çift zıplama olsa şunları pazara göndereceğim mi? Lan. Kardeşim ittirme. Lan sıranızda gitseniz ibneler. Arabamdan çalma, görüyorum seni. Çaldı. Allah çarpsın çalıyor. Koyamadım onu. Vallahi senin. İnşallah arabamdaki hiçbir şey çalmamışsınızdır. Yemin ederim sopa alır gelirim. Bunlar tahta bacak bir şeysiniz.